iki yüz elli milyarı bulamıyor.
Hapunuzu selamlar.
Onun tercihi zenginden yana.
Bugün Find the Flanky Minecraft.
Sofra kuramayan aileler var Türkiye'de.
Hadi gidelim.
Pişkin pişkin konuşmanın bir anlamı yok.
Emeklerle kafa buluyorlar. Hiçe sayıyorlar. Yazıklar olsun, çok ayıp, çok ayıp.
Maaşı yüzde on beş virgül yetmiş beş artan S G K Bağkur emeklisiyle yüzde on bir virgül elli dört zam alan memur ve emeklisi sanayiciye, ihracatçıya daha çok para kazanmanızı istiyoruz diyen Bakan Şimşek'e refah payı için para topladı.
Hayatta kal.
Kendi halini de taşa ekmek banarak anlattı.
Bir kuru soğan dört elli lira.
kırk yıl ben bu devlete vergi ödedim.
Find the Flanky.
on iki milyara layık bir insanız biz.
Allo allo allo.
Hakkımızı versinler.
Ya on altı milyon emekli var.
Sakura
Biz parti kursak iktidara geliriz. Biz burada oturacağız. Biz onları orada oturtmayacağız. Rahat oturtmayacağız onları orada.
En düşük emekli maaşı olan birisi sanayiciye geçen sene doksan tantuni alıyordu. Bu sene altmış tantuni alıyor.
Uy.
Geçen sene yüz elli beş tantuni alıyordu bir asgari ücret. Bu sene doksan iki tantuni alıyor. Bu iktidara kırmızı kart göstermeye davet ediyorum.
Seçelim.
C H P lideri Özgür Özel de Mersin'deydi. Bu kez tantuni üzerinden maaşlardaki erimeyi anlattı. İktidara kırmızı kart kampanyası başlattı. Emekli ve Emekçiler Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Gönül Boran Özüpak da enflasyon sepetini açıklaması için TÜİK'e dilekçe verdi.
Sekiz
Çarşı pazar yangın yeriyken aklımızla yeter artık dalga geçilmesin.
İzlerken bizim gibi hayda dediniz mi? Şimdi birinci hayda emeklilerden. Gerçekten Mehmet Şimşek'in parası yoksa biz toplayalım, biz para verelim diyor. İkinci hayda da Özgür Özel'den. Çünkü beklenti ortaya çıktı. Ama daha önce C H P daha önce yaptığı bir hatayı diyelim tırnak içinde yeniden yapmış görünüyor. Hatırlar mısınız? Temmuz ayında, Temmuz iki bin yirmi dört asgari ücrete zam yapılmamıştı.
iki bir.
O zaman da böyle bir herkes C H P'ye bakmıştı. Acaba C H P ne yapacak vesaire diye. C H P yine benzer bir iletişimle çok büyük bir şey yapacağız demişti ve açıklanan şey neydi? Işık yapıp açıp kapatacağız akşamları demişlerdi. Şimdi ona da kimse riayet etmemişti. Benzer bir tabloyla herhalde karşı karşıyayız diye düşünmekteyim. Şimdi efendim acı bir haber ama haber. Haber. Ya hepimiz bilelim. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Hastaneye gittikten sonra tedavi oluyoruz. Özellikle ileri yaşlılarda bu çok fazla oluyor. Çok sık gitmek zorunda kalıyorlar hastaneye. Bir para ödemeden çıkıyoruz. Ama sonra ne oluyor? Sonra aslında bir para ödüyoruz ama maaşımızdan kesiliyor. O maaşımızdan kesilen paralar hastane katılım payı, bir de ilaç katılım payı. Maalesef, maalesef bakın zamları ücretlilere yaptılar. Emekliye yüzde on beş gördünüz. Asgari ücretliye yüzde otuz gördünüz. Emeklinin muayene ücretine de on kat zam. Bakın on kat.
Ben şeker hastasıyım. Eşim şeker hastası. Şimdi de felç geçirdi. Hastanede yatıyor. Ne kadar kesilecek kesilmeyecek onu bilmiyoruz. Elimize gelen maaşlar eriyip gidiyor. Yemeyelim, içmeyelim, kiraya mı verelim, hastaneye mi gidelim?
Yazıklar olsun diyeceğim. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Tansiyon ilacım var üç tane. iki yüz üç yüz lira para veriyoruz. Bir de biz biz veriyoruz üstelik. Milletle dalga geçiyorlar.
Meclisten geçen düzenlemeyle muayene katılım payı on kat zamlandı. iki liraydı yirmi liraya çıktı. Bir ayağı hastanede, bir ayağı eczanede olan emeklilerse on katlık zam sonrası Cumhurbaşkanı'nın fahiş fiyata karşı yaptığı boykot çağrısını hatırlattı.
Eczaneye mi boykot edeceğiz? Hastaneye mi edeceğiz? Edemeyiz. Tansiyon ilacı, böbrek ilacı kullanıyorum. Raporlu ilaçlara şu anda bayağı para ödüyorum, fark ödüyorum.
Hayat pahalılığıyla mücadeleye vatandaşlarımızın da destek olması çok önemlidir. Bunun yolu da fahiş fiyat uygulayanları boykot etmekten geçiyor.
Kimi boykot edeceğiz kızım? Hastaneye mi gitmeyelim?
Aile hekiminde olunan her muayene için artık hastalar iki lira değil yirmi lira katılım ücreti ödeyecek. Ama hastaneden çıkıyor, eczaneye geliyor. Bu kez de karşısına ilaç katılım payı çıkıyor hastanın. O da yüzde on. Yani iki yüz liralık bir ilacın yirmi lirası emeklinin cebinden çıkıyor. Bir de reçete bedeli var. O da üç kutuya kadar üç lira, sonraki her bir kutu için bir lira ödüyor.
Bende tansiyon var, kalp var, şeker var, hepsi var. Her ay bir torba ilaç alıyorum. Ama kesintileri takip edemiyoruz. Bir de boykot diyor. Vatandaş ne boykotu yapacak ya? İlacımı ben mecbur kullanmak zorundayım.
Mesela sinirlerim yok. Onun için ilaç kullanıyorum. Nereden baksan bir altı yüz lira gidiyor. Aldığımız maaş on dört bin lira.
Reçetesine göre bazı zaman sekiz dokuz kalemde tahsilat yapmak durumunda kalıyoruz. Çeşitli göz hastalıklarında kullanılan ürünler var. on beş bine kadar çıkabiliyor. Onun bin beş yüz lirasını ödüyor.
Türkiye'de on altı milyon emekli var. En düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. En düşük memur emeklisi on dokuz bin altı yüz on altı lira maaş alıyor. Maaş ellerine geçmeden hastane katılım payları, ilaç paraları kesiliyor. Katılım payındaki kesinti on kat arttı.
Ben bir emekliyim. iki milyar doğalgaza verdim, bir milyar suya elektriğe verdim. Geriye ne kaldı? Ona göre elini vicdanına koysunlar. Hastaneye de gidemeyecek, evde mi ölecek, nerede öleceksek bilmiyorum.
Bir ilaç. O ilaçta iki yüz lira, bende altı ilaç var.
bin iki yüz lira gidiyor o zaman hemen hemen.
Belki de fazla gidiyor, bilmiyorum da. Boykot edelim. Öyle mi? <laughs> Ederiz. Devleti boykot edebilirse.
Maalesef bu ülkede paran varsa sağlıklı yaşayabiliyorsun. Yoksa zaten durumun işler acısı.
Yasalaşan teklife göre aile hekimleri mesai saatleri dışında ücret karşılığında hasta kabul edebilecek. Aile hekiminden alınan ehliyetle benzeri bazı raporlar da artık ücretli.
Bu ulusal güvenlik, milli güvenlik meselesini bana kalırsa eksik değerlendiriyoruz. Sanki sadece askeri güvenlikten ibaret sayıyoruz. Halbuki ne diyoruz? Sosyal güvenlik diyoruz. Sosyal güvenlik. Yani ulusal güvenliğe sosyal güvenlik de dahildir. Bir halkın eğitim hakkını, sağlık hakkını gasp ettiğinizde aslında milli güvenliği de tehdit etmiş oluyorsunuz.
Böyle basit bir şey, basit böyle yoksulluk haberi gibi düşünmeyin lütfen. Sosyal güvenlik dedik.
Evet, şöyle bir yine yapalım.
O halde sosyal güvenliğin en çok ilgilenmesi gereken alanlardan birine gideceğiz. Dul ve yetimlere gideceğiz. Aslında, aslında bir miktar bir sosyal güvenlik desteği var, bir sosyal yardım var ama o desteklerdeki çarpıklık arka planda ailelerde çok ciddi dramatik sonuçlara neden oluyor. Aslında gözlediğim kadarıyla benim devlet sosyal güvenlik sistemine elini eteğini çekmiş, ailelere kendi içinizde çözün, dayanışarak çözün demiş oluyor. Şimdi böyle bir hikaye izleyeceğiz. Bir aile dayanışması hikayesi ama devlet nerede diye lütfen haberi izlerken düşünün. Hayat onlara en zor.
Bir şey istiyor mu oğlum? Engelli çocuğum var. Her şeyi istiyor. İstediğini alamıyorum, yapamıyorum. Çok zoruma gidiyor. Bizim adımız anılmıyor. Devlet bizi terk etmiş. Ben vicdan azabı çekiyorum. Bir anne olarak o çocuğum meyve istiyor, alamıyorum. Elma istiyor, nar istiyor. Neyse şu ah, ahudumu neyse alamıyorum.
Bir oda iki yatak, birinde altmış beş yaşında tansiyon, vertigo, kalp hastası Mükerrem Çetin, diğerinde otuz sekiz yaşındaki zihinsel ve bedensel engelli oğlu. Yanlarında da hem annesine hem de kardeşine bakan Serdar Altundağ. Eve on bin lira tutarında dul ve yetim aylığı giriyor. Bir de dokuz bin liralık engelli bakım ücreti. Zor hayat yaşayan ailelerden sadece biri.
Çocuğumun yeşil kartını devlet iptal etti. Bir hasta hastaneye götüremiyorum, para istiyor.
Varsayı.
Onun ilaçları peşin para.
Hem dul ve yetim maaşı hem de engelli bakım aylığı, yani kağıt üzerinde iki maaşın girdiği üç kişilik bir ailenin evindeyiz ve mutfağındayız. Burada ne buzdolabı var ne de ocak.
Benim şu çocuğum söylemesi ayıp olmasın, yani balık istiyor. Yemin ediyorum alamıyorum. Kandırıyorum. İstanbul'dan gelecek, kargo gelecek, hazırlıyorlar. Ben bu çocuğu neyle avutuyorum? Devlet engellilere böyle mi bakıyor?
iki bin yirmi beş yılında yüzde on beş virgül yetmiş beşlik zamla en düşük dul ve yetim maaşı üç bin altı yüz kırk yedi lira olurken maaş bağlanma oranına göre rakam değişiyor. yüzde yetmiş beş bağlanma oranına göre taban on bin sekiz yüz elli iki liraya yükseldi. Açlık sınırının yarısına. Dul ve yetim aylığıyla Ankara Kale Mahallesi'nde üç bin beş yüz lira kirayla iki oğluyla yaşıyor Mükerrem Çetin. Denge kaybı yaşadığı için o da bakıma muhtaç, engelli oğlu da. Büyük oğlu da çalışamıyor. İkisine de o bakıyor. Kardeşinizin, e, bakım ücretini ne kadar alıyor?
dokuz bin yetmiş yedi lira. Yani tam olarak da dokuz bin lira alabilir. Çünkü yetmiş yedisini banka vermiyor.
Engelli bakım ücretiyle evlerine on dokuz bin lira giriyor. Kira, faturalar, gıda masrafı, ilaç parası derken borcu borçla kapatıyorlar her ay. Geçim derdi de büyüyor.
Bu çocuğun ilacını almadığım zaman iki gün içmesi vaz geçiriyor. Bir eczanemiz var. on milyar borcum var oraya. Aha komşunun birini dört yüz lira borcum var. Ben ne yapayım? Ona borçlanıyorum, buna borçlanıyorum. Yarısını veriyorum, yarısını veremiyorum. Bize bir çocuk bir şey istiyor, alıyorum, onun üstüne ilave ediliyor. Ödeyemiyorum yavrum. O sobayı da hayırseverler aldı.
Mükerrem Çetin'in evinde hayırseverlerin aldığı bir soba var ama yakacak odun, kömür olmayınca sobayı da kurmamışlar. Kış gününde ay gününde ev çok soğuk, battaniyelerin altında ısınmaya çalışıyorlar.
Bura Türkiye kızım. Biz yaşamıyoruz. Devlet bizi terk etmiş.
Devlet bizi terk etmiş diyor. Bakın eczaneye on bin T L borcum var diyor. Eczaneye. Öyle markete falan değil, eczaneye. Dedik ya bir önceki haberde. Sağlık hakkınızı elinden alıyorsunuz insanların. Aslında bir milli güvenlik krizi yaratıyorsunuz. Sosyal güvenlik milli güvenliğe dahil edilmeli. Bu sene bir de aile yılı biliyorsunuz işte. Ailelerin durumu ortada. Aileler yoksulluk karşısında ancak dayanışarak bir arada duruyorlar. Ama işçiler aile yılı değil dediler. Ne dediler? Bu sene aile yılı değil, mücadele yılı olacak dediler.
Biz dört kişi çalışıyoruz. Birikim olmuyor yani. Kredi kartıyla dönüyoruz zaten. Bir de tek başıma çalışıyorum. Ay sonunu nasıl getireceğiz? Çocuk oldu, çocuğun masraflarına nasıl gideceğiz? Onu düşünüyorum.
Ne tek çalışan bir aileyi geçindirebiliyor ne de bir ailede dört kişi çalışsa bile kredi kartı yani borç olmadan ayın sonunu getirebiliyor. Asgari ücrete yapılan zam enflasyonun çok altında kaldı. Özel sektörde de çoğu şirket bu zam oranını uyguluyor. iki bin yirmi beş yılı çalışanlar için mücadele yılı olacak.
Bizler iki bin yirmi beş yılını kadını erkeği, beyaz yakalısı mavi yakalısı, tüm iş kollarında çalışan ve asgari yaşamaya mahkum edilmek istenen Türkiye'nin dört bir yanındaki sınıf kardeşlerimizle buluşacağımız bir yıl olarak görüyoruz.
Emekliler yılı vardı, emekli geçim mücadelesinde boğuldu. İşçinin, emeklinin gelirini belirleyenler her yılı farklı bir isimle anıyor. Bu yılda aile yılı olsun dediler ancak o ailelerin bireyleri işçiler. Görünen o ki bu yılı da geçim mücadelesiyle geçirecekler. Yani yıl kimin yılı olursa olsun mesele hep aynı: geçim.
on beş lira bir ekmek, bir asgari ücret yirmi iki bin lira.
Biliyorum, tabii ki hiç kimse yüksek vergi istemez. Anlıyorum ben ama bu tedbirleri almasaydık sonuçları daha ağır olurdu.
Bir devlet düşünün ki çalışanın cebindeki paraya gözünü dikmiş.
Özellikle vergiler çalışanın sırtındaki en büyük yük, yüzde on beşten başlıyor, kesinti yüzde kırka kadar çıkıyor. Ocak ayında yoksulluk sınırı kadar maaş alan Mart ayında yüksek vergi ödemeye başlıyor. Yılın sonuna kadar kaybı katlanıyor. Neredeyse üç maaşı devletin kasasına vergi olarak gidiyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yüksek vergi olmasa sonucu daha ağır olur dedi. Ama bir yandan da işçiden vergisi maaşı eline geçmeden kesilirken işverenden vergi toplayamadıklarını da itiraf etti.
Kayıt dışılıkla mücadele konusunda amansız bir döneme girdik. Çünkü yeni vergilerden çok kazandığı halde vergi vermeyenlerin üzerine gideceğiz.
bin dokuz yüz yetmiş sekizde asgari ücretin yedi buçuk katı olan kıdem tazminatı tavanı bir Ocak'ta açıklanan rakamıyla asgari ücretin bir nokta sekiz katına kadar geriledi.
iki bin yirmi beşin işçi için mücadele yılı olacağını açıklayan DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu eriyen kıdem tazminatı tavanına da dikkat çekti. Tavan kırk altı bin altı yüz elli beş lira. Yani maaşı ne kadar olursa olsun yirmi beş yıllık çalışanın alabileceği tazminat en fazla bir milyon yüz altmış altı bin lira.
Aynı oranda kalsaydı kıdem tazminatı, yirmi beş yıllık bir işçi bugün emekli olduğunda dört nokta dokuz milyar lira alacakken şimdi sadece bir nokta iki milyon lira alabiliyor. Yani üç milyondan fazla, dört milyona yakın bir kayıp söz konusu.
İnşallah başımıza daha kötü şeyler gelmez diye düşünüyorum. İlk gün maaşı alıyoruz. Maaşın dörtte üçünü dağıtıyoruz. Geri kalan dörtte birle de geri ayın tamamını götürmeye çalışıyoruz.
DİSK Başkanı ne diyor? dört milyona yakın, dört milyon liraya yakın bir kayıp söz konusu diyor. Aslında o kayıp nedir biliyor musunuz? Emekli olduğunuzda alamadığınız evdir aslında. Emekli olunca insanlar eskiden yirmi yıl kadar önceye kadar emekli ikramiyeleriyle ev alırlardı. Böylece yaşlılık dönemlerini kirada geçirmezlerdi, ev sahibi olarak geçirirlerdi. Şimdi bir de emeklilerimiz bir de maalesef bir kısmı kira vermek zorunda kalıyor. Bu sene aile yılı. Rahatız. Geçen sene emekli yılıydı. Emekliler gördünüz ne kadar rahat bir yıl geçirdiler. Şimdi de aile yılı efendim. Seçimden önce, iki bin yirmi üç Mayıs seçiminden önce başlayan, aslında biraz da seçim şekeri olarak dağıtılan bir aile desteği vardı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından organize edilen seçimler bitti. iki bin yirmi beş yılına geldik. Aile yılı da ilan edildi bu yıl. İşte tam zamanı artık. Aile yılında aile desteğini kestiler.
Her fırsatta yaptığımız en az üç çocuk çağrısının ne kadar önemli olduğunu böylece tekrar görmüş oluyoruz. iki bin yirmi beş senesini aile yılı ilan etmeyi kararlaştırdık.
Aile yılı oldu dediğiniz yıl bu yardımların kesilmesi de çok manidar olmuş oluyor.
Aile yılı seçince bu mu olmalı? Aile yılı ne demek? Her şey yılı oldu ama hiçbir şey yok ortada. Emekliler yılı.
Emekliler sürünüyor maalesef. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi beşi aile yılı ilan etti. İhtiyaç sahibi ailelere yapılan yardım kesildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın aile destek programı kapsamında gelir durumuna göre sekiz yüz elli lirayla bin iki yüz elli lira arasında değişiyordu.
Pozisyon bu.
Durumu çok kötü olan aileler var, onları çok etkiler. Yani durumu çok kötü olan aileler için gerçekten sekiz yüz iyi bir para yani. Bez ve sütünü karşılayabilir.
Aslında bu miktarlar az gibi gözükse de dar gelirli ailelerin bütçesinde yer alan en önemli ihtiyaçları karşılayabilecekleri tutarlar. Yani bir bebek bezi ya da bir bebek maması gibi temel ihtiyaçlarını bu yardımlarla karşılayabiliyorlar.
Mamasını ya da herhangi bir bezini alıyorum. Ee, nereden baksan yani yedi yüz sekiz yüz bin lira geçir temiz. O da bir haftalık ha.
Dar gelirli ailelerde bu rakam ciddi bir rakam. Temel ihtiyaç duyduğumuz bu tip et olsun, süt olsun, yararlı olan şeyleri alabilmek için yine de bir anlamlı bir para ediyordu aslında ama bunu da kestiğiniz zaman e, bu aile ne yapacak? Ondan da kısıntı yapmak anlamına geliyor.
Telefon niye geldi oraya?
Aylık ihtiyaçlarını karşılamaya yetmese de haftalık ihtiyaçlarını karşılayabiliyordu aileler bu destekle.
Telefon niye geldi? Fatma.
iki bin yirmi iki yılında başlatılan ödeme aslında bir yıllıktı. Ancak seçim yıllarında iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte süresi uzatıldı.
Ne yapıyor?
Şimdi işte erken seçim olursa devam eder, olmazsa kesilir herhalde yani.
Ne, ne, ne yapıyor oğlum diyor.
Olmayanlar da Allah yardım etsin artık, ne diyeyim yani.
Ne yapıyor diyorum, çalışıyor mu?
dört milyondan fazla haneye yaklaşık altmış sekiz milyar liralık ödeme yapıldı ve Erdoğan'ın aile yılı ilan ettiği iki bin yirmi beşte aile desteği sonlandırıldı.
Demek ki bütçe yok o zaman. Demek ki karşılayamıyor devlet.
Aile başına verdikleri para mı yük oluyormuş? Bu kadar harcamalar oluyor, bu kadar masraflar oluyor, ne bileyim bu kadar yüksek maaşlar alınıyor. İsraf çok, yolsuzluk çok, her şey var. Yani kovanın dibi delikken bir garibana verdikleri sekiz yüz elli lira mı yük oluyormuş? Çok manidar, gerçekten çok söylenecek de bir şey yok galiba.
Biz devlet tasarruf etsin, israf etmesin deyince yanlış anladılar. Sosyal yardımlardan, ilaç paralarından tasarruf ediyorlar. Bir kıymetli izleyicimiz şöyle yazmış. Ozan Bey, ben dahil neredeyse beş kişiden dördü kredi kartı borcu var. Psikolojimiz bozuk, bizi boş gündemlerle oyalayıp duruyorlar. Lütfen bunu dile getir demiş. Evet, gerçekten öyle. Borç stresi bambaşka. O hayatımızda gerçekten böyle karamsar bir tabloya sürüklüyor. Bitmeyecek bu borç zannediyoruz. Ama biter efendim. Her şey düzelir, her şey daha güzel olur. Şimdi bana kalırsa son derece önemli, kamuoyunun böyle hassasiyetle üzerine durması gereken bir haber. İsmini de söyleyelim mühendis gencimizin, Yusuf Serdar Yücel. Biliyorsunuz bir şüpheli ölüm vakası var. Acaba cinayete mi kurban gitti deniyordu. Roketsan mühendisiydi. Önemli çalışmalar yapıyordu. Babasının iddiaları vardı. Şimdi Roketsan mühendisinin şüpheli ölümü meclis gündeminde.
Yusuf Serdar Yücel'in babasıyım. Emekli polisim. Evladımız sır vermedi, can verdi. Eğer sır verseydi hayatta
Ispartalı bu arkadaşımızın sır ölümü araştırılmalı. Biz de Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e bir soru önergesi verdik.
Roketsan mühendisinin şüpheli ölümü meclis gündemine taşındı. C H P Isparta Milletvekili Hikmet Yalım Halıcı, Milli Savunma Bakanı'nın yanıtlaması için soru önergesi verdi.
Ailenin bir takım şüpheleri var. Bu mühendis arkadaşımızdan bir takım sırlar istendiğini Onları vermediği için öldürüldüğünü iddia ediyor.
Savunma sanayinin en kritik kurumlarından Roketsan'da yazılım mühendisi olarak çalışan yirmi beş yaşındaki Yusuf Serdar Yücel en son otuz bir Aralık günü mesaideydi. Yücel'e ulaşamayan arkadaşlarının ihbarı sonrası genç mühendis üç Ocak tarihinde evinde ölü bulundu.
Arkadaşları dedi ki e, savcıya gösterdiler. Ellerinde bir flaş bellek var. Üç tane onda kart takılı, anahtarlık gibi. Bunun aynısından onda da var dediler. Savcı da komisere dedi bunu bulun, tutanak altına alın dedi.
Roketsan'da yazılım mühendisi, balistik füze algoritmaları, siber güvenlik yazılımları gibi konular üzerinde çalışan önemli bir mühendis arkadaşımız.
Tedbirlerimize dayanarak, silahla etkisiz hale getirilerek, yatırılıp, ismini belirtmek istemediğim zehirli tozla infaz edildiği, sonra üstüne serpilerek bırakıp gidildiği kanısına edindik.
Genç mühendisin emekli polis olan babası Ahmet Yücel, oğlunun hayatına son vermediğini, öldürüldüğünü düşünüyor.
Annem, bebeğim.
Sır vermediği için. Ailenin şüphelerine karşı henüz resmi bir açıklama yok. Yusuf Serdar Yücel'in ön otopsi raporunun tamamlandığı belirtiliyor ama o da açıklanmadı. Kritik projelerde çalışan Aselsan mühendislerinin sır ölümlerini hatırlatıyor muhalefet.
Ülkemizin bu konuda travmaları var. Aselsan mühendisleri döneminden başlayan, o yüzden bu işe ciddiyetle eğilmesi gerektiklerini söylüyoruz.
Ertuğrul'dan selamı var.
Daha önce Aselsan mühendislerimiz ve Isparta'da uçakta düşerek şehit olan profesörümüz akıbetinde ne çıktı?
Hadi arkadaşlar.
Bizim evladımızın sonucundan ne?
Bilgisayarına, mailine, yazışmalarına,
Toprak saat kaç?
Daha var.
cep telefonundaki bakın bir mobbing görüyor muydu? Tehdit edilmiş miydi? Dijital kayıtlar ve cihazlar üzerinden bunların da kontrol edilmesi lazım.
Genç mühendisin cep telefonu, bilgisayarı, evindeki tüm dijital materyaller inceleme altında. Yaşamına son mu verdi? Ailesinin şüphelendiği gibi cinayete mi kurban gitti? Gözler savcılıkta. Muhalefet ise Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e verdiği soru önergesiyle şüpheli ölümü meclis gündemine taşıdı.
Efendim biraz önce önceki haberde izlediğiniz Mükerrem teyze hepinizi etkilemiş belli ki. Bir izleyicimiz yazmış, Allah aşkına varsa bir İBAN şu Mükerrem teyzenin verin, çok olmasa da bir ömü, bir öğün rahat yesinler.
Dişlerim çok kötü Emre'cim, gebereceğim.
Ben yediğim yemekten şu an utandım demiş bir izleyicimiz. Sizin gönlünüz sağ olsun. Siz utanın diye yapılmadı o haber. Utanması gerekenler başkaları efendim. Şimdi bir cinayet. Bu cinayeti işleyen kişi polis ve enteresandır, kırk gündür de firari.
Kardeşim de şurada buluyor. Mermi izleri orada zaten. Ondan sonra geliyor hastanın yerini burada buluyor. Öbür ikisini de masanın altında buluyor.
Baba oğlu öldürdü, kaçtı. O polis kırk gündür yakalanamadı. Acılı aile saldırganın bir an önce bulunup adalete teslim edilmesini bekliyor.
Adalet istiyoruz. Yani kardeşim ve oğlu için adalet istiyoruz.
Kaç ev ateş ediyor?
otuzun üstünde.
Polis H Ş bir inşaat firmasından ev almak istedi. Parasını verdi. Ev fiyatları bir anda katlanınca fiyat farkı talep etti firma. Polis
Here we go. Let's do this.
Nokta. Onogo kapatmaya çalıştı. Şut imkanı vermiyor rakibine. Maxim o bıraktı. Bir orta daha içeriye kafa Okan'dan top sekti. Gol pozisyonu. Ceza alanı içi top dışarı gidiyor. Önemli bir fırsat. O gün. O gün de gole yaklaştı. İkinci gole yaklaştı Gaziantep Futbol Kulübü. Burada Okan, ardından o gün. Ancak top dışarı çıktı. yirmi dörtte Kenan'ın attığı gol. Ömürcan asist yapmıştı. bir sıfır önde Gaziantep Futbol Kulübü. Okan Fatih değişikliği. Diarra oyuna girmişti. Jackson çıkmıştı. Emirkan, Sambisa ve Vorobyov dört değişiklik İstanbulspor'da. Ceza sahası içinde şimdi Kafa ceza alanı ceza sahası. Bir kaleci. Kaleci Mustafa. Ama İstanbulspor ceza sahası içerisinde. Futbolcu var içeride. Savunma kapattı. Kontratak şansı olur mu? Maxim. Maxim sol tarafa verdi pasını. Lungoyi. Maç içinde zaman zaman kanat değiştiriyor Lungoyi. Vorobyovas geldi karşısına. Lungoyi top hala kendisinde. Lungoyi müdahaleyi yaptı ve savunmasını rahatlattı Vorobyovas. Yeni yeni oyuna girmişti. Abdullah Dik. Baskı var ona. Bu baskı alkış alıyor. Şimdi ikinci gol fırsatı ceza alanı için. Orta son anda savunma. Savunma kapatıyor. İstanbulspor savunması dikkatli. Diarra. Duhan. Bir futbolcu yerde Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Oyun devam ediyor. Lungoyi ekrana geldi. Sakatlık geçiriyor ve Mücahit rakibinin yanına geldi. Bir baş dönmesi yaşıyor Lungoyi. Umuyoruz ve diliyoruz ki Ciddi bir problemi yoktur. Sağlık her şeyden önemli ve sağlık ekibi de oyun alanına davet edildi. Karşılaşmanın hakemi Adnan Deniz Kayatepe tarafından. Değerli futbol severler, bir sıfır önde Gaziantep Futbol Kulübü. Selçuk İnan ve öğrencileri.
Neyse iki bin sekiz yüz.
yirmi dörtte Kenan atmıştı golü. Ve değerli futbol severler, Lungoyi bu şekilde bir atak yapmıştı. Vorobyovas karşısındaydı. Lungoyi ikili mücadele.
Dede yüzde yüz çıkarılıyor.
Burada Vorobyovas kazandı. Vorobyovas'ın kazandığı toptan sonra da Lungoyi kendisini yere bıraktı.
Olmuş şans. Dede şans olmuş.
Oğlum sana geleceksin ne geldi?
Zorunlu bir değişiklik.
Çıktı.
on bir numaralı formasını,
Çıkardım. Patlar valla. Demeyeceğim.
evet, Lungoyi çıkıyor.
Sen kimsin lan?
Halil Dervişoğlu.
Yunus.
Halil Dervişoğlu oyuna giriyor.
Sen kimsin?
Zorunlu bir değişiklik. Lungoyi yavaş adımlarla kenara geliyor. Açıkçası iyi bir maç çıkardığını söyleyebiliriz
Sen böyle kitap oku.
Biraz da bakacağım.
Lungoyi'nin.
Geleceksin ben sana.
Ağır adımlarla kenara geliyor. Gaziantep Futbol Kulübü'nde forma giyen Lungoyi. Furkan'ın yerine Maxim girmişti. Sorescu'nun yerine de Bakata oyuna giren futbolcular olmuştu. Ve Halil Dervişoğlu oyunda.
Neyse.
Gaziantep İstanbulspor takımında bir değişiklik daha yapılacak az sonra. Duhan taç atışını kullandı İstanbulspor.
Evet bu.
Diğer topu kaybetti. Kenan. Kenan verdi pasını Ogün. Ogün. Duhan yatarak müdahale. Duhan müdahaleyi yaptı. Vorobyovas. Ologo. Okan.
İyi başka.
Duhan yakınındaydı. Kenan.
Including battery on.
Değil.
İstanbulspor yarı sahasında.
Ogogo.
Hmm, armor.
Kolu baskı yaptı, pres yaptı. İstanbulspor takımı yüklenecek. Derinlemesine bir pas savunmada Ömürcan dikkatli.
Bugün fayda lan.
Mustafa Burak uzun gönderdi.
Oğlum oğlum gel buraya.
Ogogo. Pres var Kenan'dan. Geriye döndü. Mücahit. Ogogo. Losaj oyuna sonradan giren futbolcu İstanbulspor'da. Takım arkadaşlarıyla paslaşıyor. Duhan sol tarafta bomboş. O ısrarla top istedi. Şimdi Okan. Solunda Duhan. Duhan. Diarra yerde kaldı. Hakem faulü verdi. Ömürcan faul yapan futbolcu. yirmi altı nokta yedi yaş ortalaması var Gaziantep Futbol Kulübü'nün. Diarra sekiyor ama ciddi bir problemi yok. Serbest vuruşu kullanacak Losaj İstanbulspor'da.
Kimseye verdim.
yetmiş dokuz dakika bitti değerli futbol severler.
Sen
Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Sekiyor top. Uzak mesafe Vorobyovas vuramadı. Söylemiyor. Halil kart çıkacak. altı numaralı formayı giyen Vorobyovas sarı kart görüyor değerli futbol severler. İkinci yarıda oyuna girdi Vorobyovas. Pozisyon bu. Formasından çekti Halil Dervişoğlu.
Yüz yüz.